Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Game Hamde. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ın yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şöyle bir metro hattı attık. Buraları göstereceğim. Bakın metro hattı falan var. Onları göstereceğim ve neden buraya tüccar gelmiş bilmiyorum. Ondan sonra gizli sığınağımı da göstereceğim. Zaten şey biliyor. Bu arada trilent çıkardım, yani üçlü mızrak. Gerçekten hile falan kullanmıyoruz. Arkadaşlar hile kullandığımızı düşünenler var. Hayır arkadaşlar, kesinlikle hile kullanmıyoruz. Yani bunu da söyleyeyim.
Bana bir istek bana bir davet atsana, davet.
Atalım. Ama sen gözükmüyorsun.
Nasıl gözükmüyor?
Evet, gözükmüyorsun. Ben arkadaşlar Yiğit oyuna girsin, o zaman başlatacağım.
Oyundayım şu an.
Evet, geldim arkadaşlar.
Yaptın mı?
Şimdi davetini atıp geliyor. Arkadaşlar Yiğit geliyor artık, gelsene. Gelsene de birazcık kaba saba bir şey oldu. Lan bunlar fırın.
Oyuncu yerleştiriliyor diyor.
Hah, geldi. Oyun birazcık kastı. O kadar şey yaptık ya, zamanla kasıyor. Arkadaşlar buraya böyle bir...
Buradaki elmas kılıç benim olabilir mi?
Ne?
Burada elmas kılıç vermişti ya bana, benim olabilir mi?
Bilmiyorum, bakarız. Arkadaşlar böyle bir merdiven yaptım. Şurayı da düzeltelim. Oyun board bura ha. Bura benim gizli sığınağım. Zaten buradan gidişi var. O yüzden burayı kapatıyorum şu anda. Cappuccino, Assassino. Şöyle bir kapatalım. Güzel. Şöyle bir yani böyle şeyler yaptım. Bakın. Bence 10 numara oldu. Siz beğendiniz mi, yorumlara yazmayı unutmayın. Tek şuraya düzeltemedik. Bakın şurası şöyle yap. Zıt oluyor. Ben onu anlayamadım. Maalesef bu arada yeni kostüm değilmiş.
Burası senin gizli yer değil mi?
Evet. Gizli yer yaptım diye başlıkla çıktım. Bakın arkadaşlar böyle ilerliyoruz.
Lütfen yorumlarda diğer arkadaşlarımıza söylemeyin.
Evet. Mesela Cilleymen'e. Bilmesin. Cilleymen bu arada uzun zamandır gelmiyor. Uykudan kaldıramadık. Cidden.
Nedenini biz de bilmiyoruz.
Evet. Ben az çok biliyorum da neyse. Uykudan kalkamıyor. Video dışı arayacaktım da.
Abi burası bir gösterler.
Ben bir şikayette bulunuyorum. Yani biz geçen bölüm şeyimizi vermemiştik. Yani ben bir netherite koydum. 30 zümrüt. Maalesef netherite'ler falan geçmiyor. Celil hemen vergisini verdi. 31 yazıyor burada. Yiğit. Yiğit. Gel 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 gel. Neredesin? Vergini neden vermedin?
Neden konuşmuyorsun? Alo. Yiğit. Kapatmış. Hemen yazalım. Vergiyi neden vermiyorsun? Vergiyi vermiyor. 5. Zümrüt yazalım hızlıca. Zümrüt. Ver. Ve yat. Diyelim. Arkadaşlar bu arada şey yapamadık. Aa, ne yaptım ben? Nasıl desem yani şey korumasını kapatamıyoruz. Envanter korumasını. O yüzden yapacak bir şey yok yani. Envanter korumasıyla. Şapta da git ya, yine oyundan ayrıldı. Oyundan ayrılıyor, giriyor. Ayrılıyor, giriyor. Yani böyle yanlışlıkla şeyler yapıyor. Burada ben bu taşı buradan çekeyim. Bu ne yani? Çok çirkin duruyor. Şuraya da. Gelin artık. Bunlar birleşmiyor da. Çocuk doğumu yapamıyorlar. Bu arada köylüleri buradan kaçar diye kapatamıyoruz. A101 birazcık kötü yere yaptık. Kötü konum. Buraları düzelteceğiz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. PUBG videosuna bayağı iyi like gelmiş. Bu arada hala şu evi bitirmedim Yiğit. Yiğit arkadaşlar bir işi çıktı. Hemen gelecek. Ben yani gizli sığınağımı göstereceğim. Bunu Yiğit ve tek ben biliyorum. Arkadaşlar bakın burada betonlar var. Yani unutmayalım diye. Evet, burası Emin'in gizli sığınağı. Bakın böyle bir şey yaptım. Üstünü daha yapmadım. Yapacak malzemem de yok doğrusu. Şunları koyalım. Yani böyle bir yer yaptım. Mükemmel oldu. Buraya da çok gizli şeyler getireceğim. Mesela netherite'larımı buraya sergileyeceğim. Ya abi parasıyla değil mi? Değil mi? Arkadaşlar parasıyla değil mi? Bu arada ben dövizci kuruyorum. Dövizci dediğim arkadaşlar yani banka açıyorum. Bu bölümde. O yüzden malzemelerini de alacağım. Bankayı bu bölüm değil de önümüzdeki bölüm açacağım. Kusura bakmayın, yanlış bir şey dedim. Bu arada benim eski evimi yıkmaya gidiyorum. Abi niye çıkamadım ben? Aa, şuradan bir de tekne yapalım. Odunum yok. Abi odunum yok ya. Bu kadar param var. Zenginim, odunum yok. Muhtarlığım burayı da düzenleyeceğiz arkadaşlar. Buralara yani güzel şeyler gelecek. Burayı daha yapmayacağız. Yani yapmayacağım ben. Ona Yiğit ayarlar.
Hemen gidelim. Vay arkadaşlar, şurayı da göstereceğim. Ama ilk önce işimizi halledelim. Kırılmazlık 3 tamir verimlilik. Çok güzel. Şurası Cilleymin arsası. İzinsiz arsaya girme yasası var. Şurası metro hattı. Benim evime çıkıyor. Yani benim arsama bakın. Burada şeylerimiz var. Buraya ne koydunuz? Ellemiyorum. 3 altın koymuşlar bedava. Bu arada böyle bir şeyler var. Bakın. Gitsinler. Bakın görün yani. Diye şöyle bir şey yapalım ha. İlerle. İlerliyor. Burası benim arsam. Hemen şeyleri, çitlerimizi çekelim. Arkadaşlar. Böyle. Hop, kapımı örteyim. Ya of. Her zaman böyle oluyor da. Yani Yiğit çıktı. Giremiyor galiba. Hemen davet edelim. Yok Yiğit. Aa, Yiğit'in evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Yiğit gitmek zorunda. Anneannesi gibi gidecek çocuk. Şuraya kadar benim. Şuradan sonrasını bilemiyorum. Şuraya da benim. Tamam. Abi şu arsaya banka gelecek buraya yakın zamanda. Yani buraya da bir şehirleştirelim. Yani arkadaşlar baksanıza. Şuraya da bir tane yer gelecek. Oraya çaktırmayın. Neyse. Burası benim eski arsam. Eski arsalarım bulunduğu yer yani. Burada benim yani gereksiz şeylerim var. Burada benim eski evim var. Hemen onu da göstereyim. Bakın. Çok yani eski bir yerim var. Adını anladınız mı? İlk bölümde, ilk çektiğim bölümlerde kullandığım yer. Bakın burada bir zümrütüm varmış oğlum. Lapisim falan varmış. Okum varmış. Kabağım varmış. Ben burada hiçbir şey almamışım neredeyse. Evet, almamışız. Şurada taşlarımızı böyle koyalım. Şunu da şöyle yaptık mı alırız bunları. Yani bilemedim. Böyle bir evim var. Buraya yıkacağım artık abi. Boş bina. Baksanıza şöyle bir yer yapmıştım. Kullanmadan yani şey yaptık. Başlıyoruz. TNT ile yıkacağım, patlatacağım. Kendi arsam olduğum için. Bu arada benim şatım güzel, çok güzel gözüküyor. Kendi TNT'lerimle patlatacağım da. Hayır ya. Of. Şeyim yok. Adını unuttum. Çakılım yok. Şurada bu arsa da benim. Buraya da güzel şeyler gelebilir. Neyse. Bugün bölüm boştu yani. Bugün bölümü atalım diye yaptık. Bugün gizli yerimi güzelleştireyim. Gizli yerime güzel şeyler koyacağım. Ve yeni gideceğimiz yerle gideceğim. İlk önce bir dakika.
Lapisleri blok yapacaktık. Ama neyse. Şurada gidelim, köpek evcilleştirelim mi? Evet hadi köpek evcilleştiremiyoruz. Aa, pişmiş domuz, bunu yemiyorum. Domuz eti yani haramdır. Yemeyiz. Oyun olsa bile o karaktere yedirmeyiz. O karakter karaktersiz olur o zaman arkadaşlar. Bunu bilesiniz. Yani ne anlatıyorum ki? 49 tane zümrütüm varmış onun üzerinde. Ne kadar zenginim ben. Şöyle lapis lazurilerimizi yapalım. Zümrüt 5 tane bloğumuz varmış. Yapacak bir şey yok. Şuradan şunu vagonu alalım. Şöyle. Bin. Şurası nereydi? Geliş. Püh. Şurası gidiş. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Ya abi ya. Böyle bir tren yerimiz var. Alt geçitten geçiyor. Abi ya. Of. Binemedim. Bakın böyle bir yerimiz var işte. Burada A101'in önüne çıkıyor. Böyle bir vagonumuz var. Bu kadar. Buraya var da A101'e daha bir şey koymadık. Gizli yerimize gidelim. İlk önce evimize girelim. Sonra gizli yerimize gidelim. Çok güzel şeyler yapalım. Arkadaşlar kimseye söylemeyiniz. Hadi bakalım. Ya yağmur bir dinmedi gitti. Neyse yatmaya gerek yok. 5 tane netherite'ım var. Redstone bloklarını da alalım şimdilik. Şuraya şunu gereksiz şeyleri koyalım. Hoppa. Hadi gel gidelim. Arkadaşlar gizlice çaktırmayın. Bu arada bölümler gecikiyor. Yani hastaydım zaten, yaptım. Yani biliyorsunuz hasta olduğumu falan da. İşinize gelirse yani. Ne anlatıyorum? Lütfen. İşte bu Emin'in gizlisine. Arkadaşlar ilk önce tavana birazcık boyayalım abi. Boyayalım. Boy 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 boy. Bu arada yetmeyeceğini biliyorum. O yüzden şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle bir yer açacağım. Ne atabilirim? Kömür. Kömürü meşale çevireceğim. Tamam. Tamam. İlk önce şuraya eşit olmadı. Şuraya da evet. Şöyle bir yer yapacağım.
Bir dakika. Yani bir şeyler çıkacak ortaya da. Anlayamadım. Şuraya şöyle zümrüt koyalım. Şuralarının netherite. Efsane dur ama olmadı. Şuralara koymayalım, bekleyin. Bir tane netherite cepte kalsın. Şöyle kenarlara. Efsane durdu. Şunu da alalım. Şöyle yapalım. Yani güzel. Şöyle. Şuraya koymayalım. Bir dakika. Bir şeyler çıkacak ortaya. Umut ediyorum. Evet. Lapis lazuli bir tane kalacak. Şöyle arkaya 3 tane. Şimdi. Şuralara ne gelecek? Yani hiçbir şey eşit olmayacağını biliyorum. Şuraya büyü masası geleceği için burayı kır. Abi bende netherite vardı. Netherite? Dolandırıldık lan. Şuraya netherite koyalım. O zaman. Ya al şunu. Al şunu. Koy şuraya. Şöyle bir cacıklık yapsak. Şurası boş kalıyor. Bir şeylerden çarpacağız. Şurayı da şöyle yaparız. Şuraya da kırmızıya boyayalım. Yapacak bir şey yok. Güzel durdu. Bence. Şuraları kır abi. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. Şurayı şöyle yaptım. Kırdım. Buraya boş olsun. Şimdilik. Bir de şu zümrüt olan yeri kırmayacağız. Yere yapmasaydık keşke ya. Evet. Bir yere yapmayalım yani. Gereksiz. Zümrütleri al arkadaşlar. Netherite'lardan netherite'lara duvara sabitleyelim. Buraya farklı eşyalarımızı koyalım. Hop. Gel bakalım. Dostum. Şuraya şöyle. Şurası boşta kalacak. Şimdi. 1, 2. Şöyle. Şuraya kalıyor. Nasıl yani? Ha şöyle. Çapraz. Bakalım. Lapis lazurlerimiz. Lapislerimiz. Şöyle. Bu arada benim netherite'lerim var buradaymış. Ben de netherite'lerim nerede diyorum.
Şöyle yapalım. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bayıldım şu anda. Cidden mükemmel oldu. Şu alta da aynısını yaparız. Netherite. Mükemmel oldu. Ve yeter yani bu kadar. Elimizde kalsın bunlar. Evet, elimizde kalsın. Arkadaşlar bunlar elimizde kalsın. Neyse arkadaşlar, bölümümüz bu kadardı. Daha fazla bu tarz bölümlerimi isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.